Evet, tooltip örneğine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Tooltip'in ne olduğunu duymuşsunuzdur belki. Duymayanlar için şöyle kısaca bir hemen göstereyim. Bir yazı yazarken mesela bir metin içinde küçük bilgilendirme kutucukları diyebiliriz. Üstüne geldiğinizde şu şekilde bir bilgilendirme kutusu çıkıyor. Bunun farklı versiyonları var. Farklı, bakın şu şekilde, yani left, right, nerede olmasını istiyorsanız o şekilde gösterebiliyorsunuz. Butona yapmışlar burada. Devam ediyorum aşağıya doğru şöyle. Tabi edebilirsek şöyle devam ediyoruz. Bilgisayar biraz sorun çıkartıyor. Çok fazla gittik. Burada farklı multiline links diyor. Bu şekilde yapılmış bir örneği var. Gizleme, gösterme, metotlar, JavaScript ile ilgili metotlar. Hemen bir örneğini yapalım. Ben tekrar yeni bir sayfa açmayacağım. Yine bunun için yeni bir şey oluşturmayacağım. Şuradakinin içinde mesela örnek olarak bir tane uygulama yapabiliriz. Hemen bakalım nasıl yapılıyor. Örneğimizi alırsak şurada tooltip kısmında şu örneği alabiliriz. Mesela bakın şu örneği alıyorum. Html right diyor. Şöyle alıyorum bunu ve şuraya yapıştıracağım. Burada title kısmında ne gözükmesini istiyorsak link üzerine gelince açılacak diyorum. Ünlem koyuyorum. Hover me diyor. Üstüne gel diyelim. Ve bunu bu şekilde hangisindeydi? O ana sayfadaydı galiba. Evet, bakın ana sayfaya geldim. Link üzerine gelince açılacak dedi ama şu anda bir şey açılmadı. Bunun içinde olduğu için mi olmadı acaba? Bakalım bir. Ya da şöyle yapalım bakalım. Buna JavaScript'te bir şey eklememiz gerektiğini düşünmüyorum. Element tooltip diyor. Bakalım, belki de olabilir. Şöyle yapalım. Bir de onu ekleyelim altına. Şu aşağıya geliyorum. Element dediği de burada ID ile olan. Bakalım biz buna ID vermiş miyiz? ID vermedik. ID element diyelim bakalım. Ne geçecek? Nasıl olacak? Element diyorum ve sayfayı kaydettim.
Evet, geldim buraya. Şu şekilde yeniliyorum tekrar. Ana sayfaya geldim. Bakın şöyle geldim. Üstüne gelince açılacak diye üstüne gel. Şu şekilde. Bunu hangisine yaparsak mesela hakkımıza direkt aktif geliyordu. Şöyle yapalım. A href. Buraya diyez koyuyoruz. ID element element diyorum. Title'a yeni pop-up diyorum. Ya da tooltip diyelim. Tooltip pop-up değil çünkü. Yeni tooltip. Geldim tekrar. Yenile diyorum. Bakın burada yeni tooltip diyor. Üstüne geldim. Şu anda açılmadı. Muhtemelen bu ikisi aynı olduğu için element buna 2 diyorum. Çakıştı bence. Şöyle yapalım. Bunu aynısını kopyalıyorum. Şu şekilde bunu noktalı virgülle sonlandıralım. Element 2 diyorum. Tekrar geldik. Üstüne geldiğimizde bakın yeni tooltip bu şekilde gözüküyor. Bu kadar basit bir uygulama. Bunların farklı versiyonları, farklı şekilleri var. Nasıl farklı şekilleri ne tarafta olacağını belirleyebiliyorsunuz. Bakalım neredeymiş? Yön kısmı. Bakıyorum yön kısmında nerede gözüküyor. Burada yapabiliriz. Bakalım neredeymiş. Data placement left diyor mesela. Şunu yaptığımızda şunu bir önce bence altta deneyelim. Oradakine uygulamada. Alttaki olacak mı bakalım. Neredeydi? Şuradaydı. Şunun altına geliyorum. Data placement bottom diyorum. Bakalım bizim örneğimizdeki altta gözükecek mi? Yeniden yükle diyorum. Geldim. Bakın altta çıktı. Oradan da işte data placement kısmında bottom, top, işte left diyerek ayarlayarak kendiniz hangi tasarımınıza neresi uygunsa bakın şu şekilde ayarlayabilirsiniz. Farklı elemanları da yapabilirsiniz bunu. Bu şekilde tooltipleri de istediğiniz yerde nerede projelerinizde kullanmak istiyorsunuz kullanabilirsiniz. Hemen bu derslerin de ötekini de işleyelim. Popover diyor. Bu da ona benziyor aslında. Şöyle bir şey. Tıkladığınızda bu sefer yani tıklamayla açılıyor burası. Tıkladığınızda bilgilendirme kutucuğu gibi. Örneği de şu şekilde bir butonla yapmışlar bunu. Hemen örneği alıyorum şuradan ve yine bizim buradaki hakkımızda alanın en altına şöyle ekliyorum. Burada Başlık olacak. Ha. Şöyle yapalım. Popover başlık diyelim. Burada da burası kalabilir. İçeriğini değiştirmeyelim. Orayı Türkçeleştirdik zaten. Şimdi bir tıklayalım bakalım ne gelecek karşımıza. Yeniden yükle diyorum. Bakın buraya buton geldi. Tıklıyorum. Tıkladık, açılmadı. Neden olmuş olabilir? Muhtemelen JavaScript kodu da eklememiz gerekiyor buna. Bakalım. Evet, şu kodu da bir ekleyelim. En alta, bizim kodlarımızın altına. Popover dismiss diyor. Bakalım bizde popover dismiss var mı öyle bir şey? Burada yok ama bakalım çalışacak mı? Onu eklediğimizde yeniden yükle diyorum. Burada bir sıkıntı var. Nerede? Onu ekleyelim bakalım. Data dismiss diye bir şey var mı? Bakıyoruz burada class'la alakalı bir şey mi? Class data popover. Şu örneği bir daha tekrar inceleyelim bakalım. Evet, şurada. Biz bunu kopyalamamış mıydık? Herhalde bunu kopyalamamışız. Class'ın içine bunu ekleyeceğiz. Class geldim. Tekrar tıklıyorum. Bakın bu şekilde popover başlık dediğim şey. Şimdi sorunlar bu şekilde olabilir arkadaşlar. Sorunları kendinizde kodların eksiklik kısmına bakarak çözebilirsiniz. Neden çalışmıyor, nerede çalışmıyor diye. Bu derslerde biraz sizin için belki öyle de faydası olabilir. Tıkladığımızda bu buton tipini falan buradan ayarlayabiliyoruz. Buton large diyor mesela. Butonu large demeden sadece danger koyabilirsiniz. Bu şekilde daha küçük olacaktır. Bakın. Bunları kendinizde farklı şekilde tasarımlarını zaten daha sonraki derslerde değiştirip göstereceğiz. Evet. Bir sonraki derste görüşmek üzere.